Merhaba değerli izleyicilerimiz, Sektörün Uzmanları programı bugün sizlere Peygamberler Şehri Şanlıurfa'dan Organize Sanayi Bölgesi'nin olduğu yerdeyiz. Bugünkü konuğumuz İsmet Bey, bizim makinedeyiz. Birazdan görüntüleri izleyeceksiniz yaptıkları işlerle ilgili. Kendisiyle bir söyleşi gerçekleştireceğiz. Merhaba, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Çok sağ olun İsmet Bey. Sohbete geçmeden sizi eğitim hayatınızda şöyle bir tanıtalım değerli izleyicilerimize.
Şanlıurfa 1971 doğumluyum.
Evet.
Ortaokul, ilkokul, lise Şanlıurfa'da bitirdik. Üniversiteyi Cumhuriyet Üniversitesi Sivas Makine Mühendisliği Bölüm mezunuyum.
Evet. Ne zaman firmayı kurdunuz?
Şanlıurfa il doğalgaz geldiği zaman 2007'de geldi.
Hı hı.
Doğalgaz işiyle uğraştık 4-5 sene. Sonra Şanlıurfa'da baca ve modüler depoların ihtiyaç olduğunu gördük.
Hı hı.
Bir 12-13 yıldır modüler depo ve paslanmaz krom baca imalatı yapmaktayız.
Bunları yapıyorsunuz.
Evet.
Bölgede herhalde teksiniz bu.
Şanlıurfa'da şu ana kadar yok.
Evet.
Önce zaman bölgeye tamamen hitap ediyorduk. Ürettiğimiz çevre illere ve Türkiye'nin birçok bölgesine gönderiyorduk.
Hı hı.
Son zamanlarda imalatçı firma sayısı çoğaldığında sadece Urfa ve çevre illere hizmet vermek.
Çevre illere. Peki. Sizi tercih eden müşterilerinize de bir teşekkürle cümlelerinizi toplayalım. Ne söylemek istersiniz?
Bizi tercih eden, bizimle alışveriş yapan veya bizimle fiyat alıp da alışveriş yapmayan da tercih etmeyen herkese <laughs> buradan teşekkür ederim.
Peki. Ağzınıza sağlık. Kazası belası güzel bir yılınız olsun. Tekrar görüşmek dileğiyle ağzınıza sağlık.
Allah razı olsun. İnşallah.
Sağ olun.